Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz beni tam böyle ciğerime kadar işleyen bir konu. Hollywood ve otopark. Biliyorsunuz ben yirmi altı senedir ya hayatımın yarısı neredeyse otopark ve trafik tasarımı üzerine çalıştım. Danışmanlık yaptım, otomasyon sistemleri ürettim vesaire. Aslan ben diye anlatmıyorum. Bu konunun önemini anlatmaya çalışıyorum size. Şimdi dört yüz civarında otopark yapmış bir insan olarak otoparkın kaderiyle alakalı bir şikayetim var dostlar. Şimdi Amerikan filmlerini açıyorsunuz. İşte egzantrik arabalarla geliyorlar, simsiyah arabalar, siyah gözlükler, silahlar çıkıyor, insanlar birbirini vuruyor, uyuşturucu ticareti falan. Nerede yapılıyor bu iş? Otoparkta yapılıyor. Adam birini öldürüyor, cesedini bırakacak otoparka bırakıyor. Araba taranacak otoparkta taranıyor. Ya her türlü olumsuzluk otoparkta yaşanıyor. Sonra dönüp geliyoruz Türkiye'ye, bizim dizilere bakıyoruz. Beğendiğim güzel dizilerimiz de var. Ee, çok fazla seyretmiyorum ama bir iki tanesine bakıyorum. Ya arkadaş orada da aynı şey var. Yine bütün olumsuzlukların adresi otopark. Şimdi bütün otoparkla alakalı kodlarımızı bu arkadaşlarımız, filmleri yapan arkadaşlarımız negatif yönde işliyorlar bize. Yani filmde yani gayet sakin kanepede oturuyorsun eşinle beraber, elinde çay bir şey seyrediyorsun. Bir bakıyorsun abi otopark sahnesi. Allah diyorsun ya, ya biri ölecek ya bir uyuşturucu olacak, bir şey, bir negatif bir şey olacak. Şimdi bize bu kadar yükledikten sonra bu bilgiyi otopark hakkında insanlar nasıl iyi bir şey düşünebilir? Ya özellikle kadınlar bir alışveriş merkezi otoparkına girerken e, analize göre de en çok açık otoparkı tercih ediyor kadınlar. O da ayrı bir enteresanlık. Kapalı otoparka girmeye korkuyor. Tabii ki aydınlatma problemi falan bir sürü haklı sebepler de var. Sadece bu işlenmiş olan kodla alakalı bir şey değil. Muhakkak ki daha güzel otoparklar yapılmalı veya işletme süreçlerinde tasarruf illa otoparkın aydınlatmasından yapılmamalı. Bunlarda katılıyorum size ama otoparkın kaderini çizen bu arkadaşlar da bir kere daha düşünmeli bence ya. Niye bütün olumsuzluklar burada? Niye hiçbir sahnede bir evlenme teklifi otoparkta yaşanmıyor? Niye kimse sevgilisine bir dal çiçeği otoparkta vermiyor da hep ölmeye gidiyor? Fil mezarlığı gibi düşünün. İnsanlar ölmeye, birileri de öldürmeye otoparka gidiyor. Gerçekten çok saçma bir şey ya. Buna kimsenin hakkı yok bence. Yani bu sektörü bu hale getiren sadece otoparkçılar değil. Yani hep deniyor ya otoparklar mafyatik insanlar tarafından işletiliyor falan. Yok böyle bir şey ya. Avrupa'da, Amerika'da ne otopark işletmecileri var, adam smokinle dolaşıyor. Yani bizim dizilerden kaynaklı bir problemimiz var. Ya bakıyorsun beş tane arabayı yan yana koysan altıncı dışarıda kalacak, hap kadar bir yer. İşte başında da bir tane mafyatik abi, diziler için söylüyorum. E, ne o otopark işi mafyanın da. Yok böyle bir dünya. Esas olan bu kavramın makro düzeyde nasıl ele alındığı. Yani filmler nasıl yapılıyor, dünyada nasıl bakılıyor, devletler nasıl bakıyor, ne, yerel yönetimler nasıl bakıyor. E biz de İstanbul'da Biliyorsunuz bir yönetmelik var. Valilik kararı ile alışveriş merkezleri ilk üç saatte para almıyor. Ha bu arada bir alışveriş merkezi yapacağınız zaman da devlet size diyor ki her elli metrekare kiralanabilir alan için bir araçlık park yeri yapmazsan ben sana bu alışveriş merkezini açtırmam diyor. Siz de hemen yanınızda metro bile olsa, yani nerede olursanız olun o otopark sayısını yakalamak zorundasınız. Size insanlar yürüyerek bile gelecek olsa yine o sayıyı yakalamak zorundasınız. Bunun için de çok ciddi paralar harcıyorsunuz. Yerin bilmem kaç kat altına iniyorsunuz vesaire. Sonra bitiyor. E, ruhsatınızı alıyorsunuz. Güncel hayat başlıyor. Harika. Devlet diyor ki bak kardeşim ben normalde daha fazla otopark yapmalıydım halkın yararlanması için. Mesela İstanbul'da beş buçuk milyon araba var diye bahsettik ya. E, aşağı yukarıda bir milyona yakın İspark'ın otoparkı var. Diyor ki ben yeterince yapamadım. Yapacağım önümüzdeki süreçte. Tamam yapacağım. E, bu süre içinde sen ilk üç saatte ücret almadan bu otoparkı benim vatandaşıma kullandır ki e, halkın otopark problemini çözelim. E şimdi ilk başta otoparkı sen bana yaptırdın, parasını ben verdim, sen kullanıyorsun falan. Onda da problem yok. Halkımız için esas olan insanların mutluluğu. Ama aynı hassasiyeti kendisinde de göstermesini isteriz. Yani belediyelere ait olan düğün salonlarının otoparkları, kültür merkezlerinin otoparkları, yol kenarındaki belediyeye ait parklanma noktalarında daha ayağını arabadan indiğin zaman yanında bir arkadaş hemen elinde aletle geliyor. İşte bu kadar vereceksin, şu kadar vereceksin. E babacığım orada da ilk üç saat ücretsiz yapalım o zaman. Anlatmak istediğim otoparkın parası değil, otoparka bakış açısı. Eğer ki otoparka saygı duyulmasını istiyorsanız filmlerde de saygı duyacaksınız. Otopark işletmecisine de saygı duyacaksınız. Otopark içindeki iletişime de saygı duyacaksınız. Sonrasında otopark görevlilerini bir eğitime tutmak gerekiyor. O, gelen insana nasıl hitap edeceğine dair. Yani parayı alırken mafyatik ağızla söyleyeyim, paraya çökerek değil, parayı rica ederek almayı öğretmediğiniz müddetçe niye böyle davranmıyorsun diye kimseyi sorumlu tutmak mümkün değil. Ama buna bir yerinden başlamak lazım. Yani hep diyoruz ya, iletişim bu işin esası, esas olan insan, otoparkı trafiği tek başına çözemezsiniz diye başından beri söylüyoruz ya, devamında da söyleyeceğiz bu programın. Bunu bir bütün olarak ele almak gerekiyor. Yani sen herhangi bir noktada pastanenin önünde birini silahını çekip vurmuyorsan filmde, otoparkta da vurmayacaksın. Bu kadar basit. Otopark ve trafikle alakalı negatifi üstümüzden alın arkadaşlar. Yani siz e, bir yere bir toplantıya gecikme sahnesi çekerken otopark e, trafik kaosunu bize göstermeyin ya. Bir keresinde de adamın pantolonu söküldüğü için toplantıya gidemediğini gösterin. Niye hep trafiği gösteriyorsunuz? Yani bu bizim üstümüzde bir iz oluşturuyor. Çok rica ediyorum. Benim mesleğim olduğu için Alp olarak rica ediyorum. yirmi altı senemi vermiş bir insan olarak rica ediyorum.
Düşün otoparkın yakasından, düşün trafiğin yakasından. Otoparkla alakalı iyi şeyler paylaşın. Ve siz kıymetli dostlarım, sevgili arkadaşlarım, arkadaşlarınızla, dostlarınızla konuşurken otoparkta veya trafikte yaşadığınız negatifleri birbirinize anlatacağınıza iyi bir şeyi anlatın. Yan taraftan bir araba geçti, çok güzeldi deyin. Hatta arabanın içinde bir kız vardı ya, ne kadar güzel saçları vardı deyin. Veya denk geldi radyoda çok güzel bir şarkı dinledim, bunları paylaşın. Hep eksi eksi eksi, vallahi içimiz bayıldı ya. Yapmayın arkadaşlar. Otoparka, trafiğe bunları yapmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.